Periferik sinir sıkışması dediğimiz olay aslında vücutta en sık görülen iki sinirde görülür. Bir tanesi el bilekte median sinir denilen sinirin karpal sıkışması, karpal tünel. Dirsekte ise ulnar sinir denilen şuradaki geçen sinirin sıkışması kubital tünel. Yani en sık periferik sinir sıkışması bunlardır. Bunlar arasında karpal tünel yani el bilekte olan sinir sıkışması çok daha sık gördüğümüz problemlerdendir. Bu sinir sıkışmasının farklı sebepleri olabilir. Bunların bir bölümü idiopatiktir. Yani sebebi böyle kesin bilmediğimiz sebeplerden oluşmaktadır ve büyük bir bölümünü oluşturmaktadır. Ama bir bölümünde sebep bellidir. Mesela ağır işlerde çalışıyor olmak veyahut da işte ofis ortamında çalışıyorken normalde ağır iş yapmazken yaz gelmiştir, bağda bahçede çalışmaya başlamışsınızdır. Ondan olabilir. Veyahut da bir <clears throat> ne bileyim arabayla ilgilenmeye başlamışsınızdır, tornavidayı fazla kullanmışsınızdır, bijon anahtarını fazla sıkmaya başlamışsınızdır. Bunlardan meydana gelebilir. Yani normalde yapmadığınız işlerin bir anda günlük yaşantınıza girmesiyle karpal tünel olabilir, sinir sıkışması olabilir. Ayrıca ofis ortamında uzun süreli çalışmalar, sabit pozisyonda, el bileğinin hep aynı pozisyonda tutulması yine karpal tünel sendromuna, periferik sinir sıkışmasına yol açabilir. Dirsek bölgesinde ise televizyon karşısında uzun süreli aynı sabit pozisyonda, şu pozisyonda oturmak veyahut da uyuma sırasında kolu yastığın altına şu şekilde sokaraktan, bükük pozisyonda bırakaraktan sinirin gerilmesi de yine <clears throat> kubital tünel yani ulnar sinir sıkışması sendromlarına yol açabilir. Bunun haricinde bu tip problemler şeker hastalığında çok daha sık görülür. Onun için şeker hastalarında özellikle bu sinir sıkışmalarının fazla olduğu göz önüne alınaraktan buna yönelik düşünülmeli ve tedavi edilmelidir. Yani periferik sinir sıkışmasının birçok sebebi bulunabilir. Bunlar arasında işte günlük yaşantının değiştirilmesinden tutun, günlük yaşantıdaki bilgisayar kullanımının, masa başı oturumunun fazla olması gibi birçok sebep gündeme gelmektedir. Bunların <clears throat> periferik sinir sıkışması bir muayeneyle anlaşılabilir. Bazı özel yapılan muayene sırasında bazı testler vardır. Büyük bir bölümünü bunlarla test etmek, anlayabilmek mümkündür. Zaten hastayla görüştüğünüzde, konuştuğunuzda da hasta hangi sinir bölgesinin etkilendiğini size kendi eliyle gösterecektir. Eğer o sinir bölgesi, bahsettiği sinir bölgesi sizin şüphelendiğiniz sinir bölgesi ise zaten teşhis netleşir. Ama biz yine de her hastaya EMG denilen bir tetkik vardır. Sinir iletim hızını gösteren bir tetkik. Nöroloji tarafından yapılan. Bunların yapılmasını öneriyoruz çünkü sonuçta bu test objektif olarak elimizde bir belge olması gerekir. Evet, muayene bulgularıyla ve hastayı dinlemeyle Büyük oranda teşhis konulabilir ama EMG'de yapılırsa teşhis kesinleşmiş, netleşmiş olur. Periferik sinir sıkışmalarının hepsi illaki ameliyat olacak, illaki sinir gevşetmesiyle sonuçlanacak diye bir şey yoktur. Özellikle karpal tünelde işte kullanılacak istirahat el bilek atelleri, kullanılacak B vitamini, antienflamatör ilaç tedavisi fayda sağlama ihtimali çok yüksektir. Yalnız bu tedavilere rağmen 2-3 ay sinir sıkışmasına bu bağlı hipoestezi dediğimiz uyuşma, karıncalanma hissi ve özellikle gece uykudan uyandıracak derecede uyuşmalar oluyorsa bunlarda cerrahi tedavi gerekebilir. Kubital tünel yani dirsekteki ulnar sinir sıkışması ise biraz daha farklıdır. Daha nadir görülür. Bu da pozisyona bağlı meydana gelebilecek bir sinir sıkışmasıdır. Ancak kubital tüneldeki sinir sıkışması geçme ihtimali daha düşüktür. Yani el bilekteki ilaç tedavisiyle, bileklikle, fizik tedaviyle geçme ihtimali daha yüksekken dirsekteki biraz daha düşük cevap verir tedavilere. Onun için dirsek bölgesindeki sinir sıkışmalarında cerrahi tedavi ihtimali biraz daha yüksektir.